Yani biz sadece sosuna koyduk mu çok da güzel oluyor.
Ben normalde de yaptığım için bunu hamuruna koyunca çok yağlı oluyor.
Çünkü yani benim annem bu böyle yaptı. Hani bu biz de ondan öyle gördük.
Evet, bu şekilde öğretti.
O da annesinden öyle görmüş.
Evet, bence de. Anneniz ne yapıyorsa odur bizim için.
Evet.
Evet, kesinlikle. Anneciğim doğru mu yapıyorum? Beni yönlendireceğin bir şey var mı?
Doğru yapıyorsun yavrum. Çok güzel. Ellerine sağlık benim güzel kızım. Çok güzel yapıyorsun.
Bizim fedakarlıklarımız görünmüyor çünkü neden biliyor musun?
Bir zaman görmedi.
Biz savaşıyoruz o yüzden.
Ve gerçek yüzüz.
Bir daha savaşmayacağım. Aynen gerçek yüzü. Demek ki hayatım anne ile oğlan arasında anneye ayrı oğlana ayrı yapıp ha ha hi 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 yapıp dizize mask takacağız.
Aslında hamuru yaptıktan sonra çok kolay, görseli de güzel, lezzetli.
Evet, kesinlikle. Evlendikten sonra da inşallah bunları yapmaya devam ederim.
İnşallah.
Annenden öğrendiklerimle tabii fazlasıyla.
İnşallah.
Ben buradakiler gibi eşyaymış, gelinlikmiş, kına kıyafetiymiş onlara hiç takılmam.
Aferin kızım.
Önemli mi?
Takılmıyor musun gerçekten?
Hayır, hiç takılmıyorum.
Öyle hayallerin yok mu senin de?
Benim hayalim mutlu bir yuva Zahide Hanım. Öyle eşyaymış, kıyafetmiş bunlar için şeyi.
Senin
Onlar anlık olarak geliyor ama şimdi bir hafta boyunca onun heyecanını yaşıyorsun. Sonra bir haftadan sonra yaşadığın evde huzur bulman gerekiyor senin.
yani masraf yaptırmam mı diyorsun?
Masraf yaptırmam. Beraber karar veririz her
Borca?
Helal olsun
şeye.
Vallahi ben bazen görüyorum evlilikleri.
kıza.
Allah'ım evlendiği gün o kadar büyük borca giriyor ki 2 sene onu ödüyor.
Ben bu kızı alkışlıyorum. Vallahi alkışlıyorum.
2 sene senin en güzel zamanın borç öderken ömür bitiyor. Günah. Kime hava atacaksın ya?
Ya
Boş ver ele güne karşı yani. Sen yaşa.
ben şeyi düşünüyorum, öyle şatafatlı bir düğün yerine mesela eşim, ben kayınvalidem, benim annem de gelir, hep beraber böyle bir tatile, güzel bir yere gidebiliriz onlarla.
Hı. Nasıl ya? Kendi annenle, kayınvalidenle balayına mı gitmek istiyorsun?
Evet, evet, neden olmasın? Balayı da olur. Yani ben onlarla beraber olmak beni mutlu ediyor Zahide Hanım.
Balayı da mı olur?
Ben
Kız balayında ne işin var kaynananla?
Yani <chuckles>
Ha, Yiğit istemiyor Allah'tan. <laughs> Tamam, Yiğit istemiyor.
annem burada diye <laughs> şey yapıyor ama yani o kadar da değil.
Ha.
ben nişanlık seçimi bile kendim yaptım masraf olmasın diyor.
Düşünüyorum, düşünüyorum. Ben de yüzüğümü
Ciddi mi?
Evet.
kendim aldım canım.
Ha evet, Güldenim'in de var öyle şeyleri aynen.
Sen yüzünü kendin aldın da hiç isteğin bitmiyor.
Yüzüğümü kendim aldım.
Ramazan'a yazık günah Gülden. Yani
Hangi isteğim bitmiyor?
Ay.
Bir dakika Rabia abla.
bak burada bu ben de damadım. Ülkü beni çok düşünüyor.
Hangi isteğin?
Darısı senin başına inşallah.
Ben de düşünüyorum zaten.
O yüzden mi istedin 3 tane kıyafet, 5 tane kıyafet?
Neyi? Kıyafet derken?
Şey yaptın ya, yok işte benim yakınlarıma da alın, şunu alın, bunu alın.
Ne?
Yok, yok, yok onlar abiye giyecek falan filan.
Bak, örf adetlerim hakkında burada konuşturtmam. Bu kına için çok güzel. Of. Şu detaya bakar mısınız?
Tamam, bir çıkartalım tek tek hepsini istiyorsan. Daha bir sürü var orada çünkü.
Bir dakika dur dur.
Ay gerçekten çok güzel.
Şu detayı tutar mısın hayatım? Ama bu kuzenime çok yakışır.
Sen de suratını kuzenine de mi alacağız?
Bu üçünü de istiyorum. Bu üçü benim.
Üçünü mü istiyorsun?
Evet, üçü benim.
Ve iki tane de kuzenlerim için ekleyeceğim.
Ben buradan söylüyorum. Bir taneden fazla almam. Elin akrabana da hiçbir şey de almam.
Tamam bir tane, bir tane alırım.
Kusura bakma.
İki değil tamam, bir tanesi olsun kuzenime.
Akrabana hiçbir şey almam. Bu arada akraba konusu da yok.
Kuzenine mi?
Evet.
Kuzenimi almıyorum, almam.
Ben istiyorum, isteyeceğim de alacağım da yani.
Ne bileyim böyle de bu zamanda böyle bir gelin.
İşte önce karşındakini düşüneceksin, ondan sonra kendi isteklerini yapacaksın.
Alacağım. Karşımdakini niye düşüneyim? Düşündüğüm yerler yeter.
Herkes senin isteklerine göre hareket edemez burada.
Edecek tabii ki de. Birlikte evleniyoruz. Evlilik saygı demek.
Edecek mi?
Benim de isteklerim oluyor, onun da istekleri oluyor.
Senin saygın durumu olmadığı halde istediğin elbiseyi mi aldırmak?
İstiyorum. İstiyorum. Sanki 3 tane ev istemişim gibi konuşmayın.
Ama Güldencim bak şimdi.
Bir de onu iste.
Örflerimi, adetlerimi istiyorum.
İstemediğin bir o kalmış zaten.
Hı hı.
Güldencim bak ne kadar güzel. Bir tane bile yetiyor diyor. Sen, onlar haklı aslında şu an.
Rabia abla, sen bana da şu duvaklı gelinlikten yapsan ondan giyeceğim.
Hayatım bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi kusura bakmayın siz altın ve para eşya.
Bence sen bana bugün ne olur hiçbir şey söyleme. Çünkü hep beni savunmuyorsun.
Bak.
Yemekte bile benim menümü savunmuyorsun sen.
Al işte konuşamıyorum ki bak yine başlıyoruz.
Konuşma zaten.
Tekrar tekrar benim konuşamadığım muhabbete dönüyoruz. Ya Gülden sürekli benden bir şeyler isteyip örf adetin arkasına sığınma öncelikle.
Hı hı.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Ülkü kardeşim gerçekten seni takdir ediyorum.
Örnek gelin adayı, evet.
Gülden, bence sen bu konuda ben saygımı gösteriyorum, işte bilmem ne yapıyorum diyorsun ya. Bu konu bundan ibaret değil bence. Ramazan haklı bu konuda. Hani ülkünün üzerine boşuna gitme. Sen gerçekten kayınvalidenin nasıl davrandığını bilmiyorsun. Hani ben öyle yapıyorum, şöyle yapıyorum deme yani boşuna. Bir de birkaç hafta önce burada yemek masasında Ramazan bir fotoğraf göstermişti Volkanlara.
Evet.
Sen onu da hasır altı ettin.
Ya şunu açmayın ya.
Hani o konudan beri sizin aranız gerçekten aşırı kötü.
Onu açmayın abi fotoğrafı.
Herkes de bunun farkında.
Kapanmadı mı o konu ya?
Ben o konuyu konuşmak istemiyorum. O konu konuşulursa ben buradan bırak yarışmayı, her şeyi bitirir giderim.
Ay bir dakika, o fotoğrafın biz ne olduğunu anlamadık ki.
İşte o Evet, o hasır altı edildi, bırakıldı gitti o konu
Evet, ha
Ya bunu niye
unutuldu yani
göstermek zorunda değilsiniz ama bu
bu kadar Zeynep
Gülden.
kadar hani bu kadar ön plana çıkartıp da göstermemek de bir
taktınız ya?
Ve o
enteresandı, doğru.
Bir şey
konudan beri
Ay iyi hatırlattın Zeynep.
söyleyeceğim. Zeynep, ön plana ben mi çıkarttım istemediğim bir şeyi?
Hayır biz anlamadık ki ne olduğunu.
o konudan beri araları bozuk yani.
Beyler biliyor değil mi ne olduğunu?
Zeynep.
Evet.
Biz bilmiyoruz ama. Ama haksızlık yani.
Zeynep.
Evet ama Emin de bana söylemedi.
Ne oldu?
Zeynep neden şimdi bu konuyu açtın ki? Biz onu kapattık o gün. Ben de o gün pişman oldum çektiğime. Keşke yapmasaydım da.
Sen niye çekiyorsun ki zaten anasını?
İşte Zeynep şimdi bu konuyu gündeme getirme lütfen.
Yani
Ben Ramazan'ı Volkan ve Sergen'le konuşurken gördüm.
Volkan, Sergen, Ramazan konuşuyordu.
Evet, üçü beraber konuşuyordu. Önemli olacağını düşündüğüm için de çektim.
Herkes merakta bırakıyorsun.
şöyle yapalım. Bak yemin ettim kimse söylemeyeceksin.
Tamam, söz veriyorum.
Yok oğlum bir şey söylemeyeceğiz ki.
Söz.
Güzel abi.
Oğlum bu ne?
Gel gel buraya.
Bir şey ciddi mi?
Sessiz ol, tamam. Hep aynı el muhabbeti hep bundan dolayı işte.
Kanka ya bir şey söyleyeyim mi?
Ben kilitlendim.
Abi kafayı yiyeceğim artık.
Ben bir şey
Her seferinde Annem diyor ki işte keşke olmasaydı olsaydı diyor ama ben...
şunu söyleyeceğim.
Haklı. Haklı. Bence sen anneni dinle.
Ben gündeme getirmek zorundayım hayatım. Biz burada her şeyimizi konuşuyorsak onların da her şeyinin konuşulması gerekiyor.
Bak ben kötü bir şey olduğu için sana bile söylemedim yani. Kimsenin duymaması gereken bir şey.
O zaman Ramazan dürüst olacak. Başkalarına gösterdiği resmi, video mudur, resim midir her neyse gelip burada da gösterecek.
Bak Zeynep bir kere Ben dürüst biriyim.
dürüst olacak.
İkincisi bir şeyi bunu öğrenmen sana ne katacak?
Bana bir şey...
Sen burada dedikoduya gibi bir şey yapıyorsun yani. Öğrendin ne işine yarayacak bu? Bana bir söyler misin bunu?
Bir şey
Senin cebine para mı girecek? Sen öğrendin
gösterirken sana ne kattıysa Zeynep'e de öğrenirken onu katacak.
Hayır, Bu olay benim olayım, beni ilgilendirir ve ben arkadaşlarım...
Seni falan ilgilendirmiyor, bizi ilgilendiriyor.
Hayır, Senin o video...
Ya, yine konuşamıyorum.
Konuşma zaten.
Konuşturmuyorsun ki.
Konuşma giderim.
Konu git.
Deme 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 öyle.
Yeter artık ya.
kalk Kalk deme.
Gülden gel yapma anne.
Her zaman her zaman aynı nane.
Yaptığını beğendin mi Zeynep?
Yine gitti ya.
Ya Emin sen niye bana kızıyorsun?
Yeter artık ya.
Biz burada nasıl her şeyimizi konuşuyoruz?
Ama bak ben
Ramazan, bir saniye beni dinler misin? Ramazan nasıl Volkanlara...
Zeynep sus. Gidip Gülden getireceğim.
Allah'ım ya.
Şiva sen bana sesini yükseltme.
Konuşma.
Ya ortalığı ne dakikada karıştırdınız ya.
Zeynep.
Ya arkadaş bir sefer de gitme ya. Bir sefer de gitme ya. Bir sefer de gitme.
Bir şey demiyorum ya.
Demek ki Gülden'in korkusu var ki çekip gidiyor yani. Bu kadar basit.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bak Gülden'i bu kadar çıldırtan şey. Ay Zeynep aslında iyi oldu hatırlattın kız, ben onu unutmuştum. Ama nedir bu ben merak ediyorum gerçekten. Bana gösterin bari Ramazan. Hani bir de git dedin ya kıza.
Tamam size göstereceğim ama bana hak verirsiniz. Hak vereceksiniz bana.
Hayatım, bak bir şey yapıyorsunuz gerisini düşünmüyorsunuz.
Hayır biz de görmek istiyoruz.
Sen onu kızlara göster.
Her seferinde ben yüze atacaksa ben şimdi bırakmaya razıyım o zaman.
O yok öyle deme abi.
Yok yok yok.
Yok gerçekten öyle.
Vallahi bir şey bak, yok yok yok.
Öyle demesin.
Bak.
Ondan sonra 2-3 tane çocuğun olduğu zaman hemen bir kavganda ben gidiyorum derse
bittim ben. Bittim.